Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size tarif videolarından ayrı, sağlıklı beslenme, işte neler yedim videolarından ayrı bir video çekiyorum. Ne çekiyorum? Diyaliz teknikerliği hakkında soru cevap videosu istenmişti. Ben de sordum size çekeyim mi diye. Siz de çek dediniz. Ee, bekliyordunuz, biraz geç kaldı biliyorum. Ek tercihe yetiştireyim dedim hiç değilse. Çünkü asıl tercihte atmadım. Ee, şimdi ben böyle notlar aldım. Sizin e, bana sorduğunuz soruları biliyorsunuz ki ben diyaliz stajı hakkında bir video çekmiştim. Bir günümü anlatan bir video. Orada bana aşırı soru geldi. Yorumlarda olsun, e, Instagram'dan olsun çok soru sordunuz diyaliz hakkında, Medipol hakkında. Ben de bildiğim kadarıyla daha şu an ben ikinci sınıfa geçtim. E, o yüzden aşırı böyle bilgim yok. Okula da gitmediğimiz için malum. E, ama staja çıktım. Hiç değilse bir aylık bir deneyimim var. E, bundan yola çıkarak size bazı şeyleri, sorularınızı yanıtlamaya çalışacağım. Şimdi başlayalım isterseniz. Şu şekilde okul, staj ve bölüm olarak e, sorularınızı not aldım. Önce bölümden başlayalım diyorum ben. E, bu arada ben kendimi tanıtmadım değil mi? Ben Hazal Dilara, e, İstanbul Medipol Üniversitesi'nde e, diyaliz teknikerliği, diyaliz hemşireliği ne derseniz artık e, diyaliz teknikerliği okuyorum ve şu an ikinci sınıfım. E, ve bir aylık bir yaz stajına çıkmıştım bu geçtiğimiz Haziran ayında. Öyle. Devam edelim şimdi sorularınıza. Diyaliz, e, diyaliz ne? Kısaca bir tanımlayacak olursam. <laughs> Heyecanlandım burada, bölümümü tanıtacağım falan diyorum. E, biliyorsunuz ki diyaliz hastaları belki çevrenizde vardır. E, idrara çıkamıyorlar. En kısa basit tanımıyla söyleyeceğim. İdrara çıkamıyorlar ve vücutlarında o biriken toksinleri, atık maddeleri, fazla suyu, tuzu falan bunları biz makineyle temizliyoruz. Kanını alıyoruz hastadan, makineden geçiriyoruz ve e, hastaya tekrar temiz kanın dönmesini sağlıyoruz. Bu şekilde işte kanlarını temizlemiş oluyoruz. Yani en basit kısa tanımla söyleyecek olursam. Ee, çok zor bir hastalık gerçekten, Allah hepsine şifa versin. Yani böyle yemeleri içmeleri çok kısıtlı. Suyu kısıtlı aldığınızı düşünsenize ne kadar kötü bir şey. Bir de yaz aylarında falan düşünemiyorum. Hani meyveler kısıtlı, yiyecekler, yemekler, her şey kısıtlı. Bölümümüz iki senelik bir bölüm, ön lisans programı. İş imkanları ne derseniz, e, özel hastanelerde, devlet hastanelerinde, özel diyaliz merkezlerinde, devlet diyaliz merkezlerinde, üniversite hastanelerinde gibi gibi e, hastanelerde falan çalışabiliyorsunuz. Ama yani böyle çok gözüküyor ama şöyle bir şey var ki çok da mezun var arkadaşlar. Yani bence iki senelik bölümlerin hepsi K P S S'ye bakıyor. Yani özelde bulursanız yani maaş konuları birazcık sıkıntılı olabiliyor ya da yaptığınız iş biraz hani yük artıyor bence, iş yükü artıyor. Çok bilmiyorum hani özel devlet farkını ama duyduğum kadarıyla dışarıdan ya da öneriler, önerilenleri dinlediğim kadarıyla bence devlette çalışmak en güzeli yani her, her şey olduğu gibi normal olarak.
O yüzden K P S S'ye abanmamız lazım yani. Ben böyle basit basit anlatıyorum ama <laughs> yani her şey bu kadar basit değil maalesef ki. E, maaşın ne kadar diye sormuştunuz. Yani arkadaşlar ben de sizin bildiğiniz kadar biliyorum. Öyle yani ben şu an mezun olup hani işimi elime almadım maalesef ki. Özelde bir deneyimim yok, devlette bir deneyimim yok, bir maaş almadım. E, bunları göz önünde bulundurursak ben de siz ne kadar biliyorsanız o kadar biliyorum. Özelde devlete göre daha az olduğunu herkes biliyor zaten, bilmeyen yok. E, bu şekilde işte yani devlette de çalıştığınız yıla göre artıyor diye biliyorum. Yani dediğim gibi ben de sizin kadar biliyorum. Biri şey sormuştu, tıbbi laboratuvar mı diyaliz mi diye. Yani ben bilmiyorum ya arkadaşlar, yani ben de hani bütün bölümleri analizini yapmadığım, analiz, analizini yapmadığım için pek bir bilgim yok ama ben de ikisi arasında kalmıştım biliyor musunuz? Tıbbi laboratuvar da bana çok güzel gelmişti. Orada mesela böyle işte laboratuvar ortamında çalışmak falan hoşuma gitmiş. Sonra neden diyaliz yazdım hatırlamıyorum. Bilmiyorum. Zaten son anda değiştirmiştim ben tercih listemde. Hayırlısı böyleymiş diyorum. Bölüm hakkında gene sorulara devam ediyorum. Kanla arası iyi olmayan e, diyalizi yapabilir mi? Bu işi yapabilir mi? Yani arkadaşlar kanla, bizim işimiz kanlı olduğu için ya alışan var. Ben böyle yakınımda yok ama duyduğum kadarıyla hani böyle kana işte ilk de gördüğü zaman midesi bulanan, bayılan, sonradan alıştığını duydum ama şimdi alışmazsanız da büyük sıkıntı. Evet yani büyük sıkıntı olur. O yüzden bilmiyorum. Kendinize güveniyorsanız mı diyeyim. Öyle çok tanıdığım olmadığı için, kanla da aram iyi olduğu için böyle bir sorun yaşamadım. Pek de duymadım. Dersler zor mu? En zorlandığın ders neydi diye bir soru gelmiş. Birinci sınıfın ilk döneminde çok dersiniz oluyor. Ee, ama bunları zaten çoğu temel dersler oluyor ve çok da sıkıcı dersler bunlar. Mesela işte nedir? Farmakoloji, terminoloji, fizyoloji. Bir anatomiyi sormuştum. Anatomi galiba terminolojinin daha kapsamlısı mı? Ben kapsamlısı galiba. Ben anlamadım yani, çok bilmiyorum görmediğim için. Terminolojide zaten full ezber yani. Full ezber yapacaksınız bu yani. İşte kemikle ilgili kelimeler, işte böbrekle ilgili kelimeler gibi bir sürü kelime var. Bildiğiniz ezber yapıyorsunuz sadece. E, bölümün zorlukları var mı? Diyalizi anlatayım. Ya bölümün zorlukları var mı? Bunu da çok sordunuz işte zor bölüm. Ya arkadaşlar hani her işin zorluğu var tabii ki de. Sevme derecenize bağlı birazcık da. E, ihmalkar olmamanız gerekiyor. Güler yüzlü olmamanız. Sesim duyuluyor mu ya? Ee, çok hani gözünüzün kulağınızın açık olması gereken bir meslek. Yani hastalar kronik hasta. Gerçekten hani ihmalkar olmamanız gerekiyor dediğim gibi. Ee, dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü hastaları hani sizin bir yanlışınızda gerçekten kötü sonuçlara yol açabilir. E, bu şekilde gerçekten zorlukları var. E, hastalar geliyor arkadaşlar. Bazıları haftada haftanın üç günü geliyor. Bazıları e, ayda bir geliyor. Bazıları iki haftada bir geliyor. Hani bir hastayı bir kere görüyorsunuz, bir daha hiç görmüyorsunuz. Öyle bir şey yok. E, dediğim gibi düzenli geliyorlar zaten. İşte bazıları kateterinden giriyor, bazıları e, fistülünden diyalize giriyor, bazıları greftinden giriyor gibi böyle çeşitleri var. Ona göre de diyalize alınışları birazcık değişiyor tabii ama temel olarak gene aynı. Hani makineye bağlıyorsunuz. Bağladıktan sonra yapmanız gereken şeyler var.
E, sonra e, işte makine alarm verebiliyor, hastanın kolunda bir şey olabiliyor gibi gibi böyle sürekli takipte olmanız gerekiyor. Yani bir anda hasta kusmaya da başlayabilir ya da bir anda tansiyonu çok da düşebilir. Hani bunları sürekli gözünüzün açık olması gerekiyor. Yani benim gördüğüm kadarıyla böyleydi bir ay boyunca. E, D G S ile hemşireliğe geçiş var mı? Medipol'de evet var arkadaşlar. E, sadece hemşireliğe geçiş yok. E, sağlık yönetimi, hatta daha dün bakmıştım. Sağlık yönetimi falan da vardı. Sosyal hizmetler var. E, diyalizden hemşireliğe geçebilirsiniz D G S ile. Şey sormuştu. Diyalizde sen, e, sen geçmeyi düşünüyor musun? D G S ile geçmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Yani şu anki kararım öyle. K P S S'ye daha çok çalışmak istiyorum ama gene D G S'ye girerim. Ama hemşireliğe bir tercihim olur mu? Bu konuda hiçbir şu an öyle bir düşüncem yok. Hemşirelik aşırı zor geliyor. Yani çok güzel bir meslek. İş imkanı olarak da çok güzel bir meslek ama dediğim gibi bana çok zor bir meslek olarak geliyor. Çok böyle bilmiyorum, yıpratıcı geliyor yani. Düşünüyordum ben D G S ile hemşireliğe geçmeyi staja çıkmadan önce. Staja çıktım. Dedim ki ben gerçekten diyaliz teknikeri olmak istiyorum dedim. Çok sevdim mesleğimi. Makineyle uğraşmayı çok sevdim. E, hastalarla ilgilenmeyi çok sevdim. Yani o diyaliz merkezinde bir şeyler yapmayı çok sevdim. Belki hemşireliği de çok sevdim bilmiyorum ama ben o makine, hastalar, o ilişkiyi çok sevdim yani. Yani belki isterseniz siz sevmezseniz sonradan geçebilirsiniz. Kaçıncı sınıftan başlatıyor hemşireliğe geçince? Bu okuldan okula değişiyor. Aldığınız derslere göre de değişiyor. Medipol'de kaçtan başlatıyor bilmiyorum. Derseniz ona göre bazıları birden, bazıları ikiden, bazıları üçten başlatıyor. Kan alma, damar yolu açma, iğne yapma yapıyor musunuz? Ee, şöyle büyük ihtimalle yapmamız gerekiyordu ama biz yapmadık. Yani okula gittiğimizde bir ara, biz okula çok sayılı gittik bu arada. O da sadece İstanbul'dakiler hani birkaç kere gitti. Ve gittiğimizde staja çıkacaktı bazı arkadaşlar. Çıkmadan önce ön bir hazırlık olsun diye tansiyon ölçmedir, işte kan almadır. Bunları öğretmişlerdi. Damar yolunu da öğretmişler sanırım ama hani öyle sadece bir derslik bir şeydi. Ben de kan almayı denemiştim okuldayken. Hani böyle maket üzerinde işte koldan iğne nasıl yapılır, işte kan alma nasıl yapılır. Kısaca bir bahsedilmişti ve maketlerde biraz uygulamıştık. Ama dediğim gibi sadece bir günlük ve bir iki derslik bir şeydi. Onun dışında büyük ihtimalle yapmamız gerekiyor. Ee, ama yapmadık. İnşallah ikinci sınıfta yaparız. Zaten çoğunluğu staj olacak şu an ikinci sınıf için. Ee, üç gün stajda olacağım, iki gün okulda olacağım diye biliyorum şu anlık bir şey değişmezse. İnşallah öğrenirim ya bilmiyorum. Stajda çok güzel öğreniyorsunuz ya. Gerçekten işi yerinde öğrenmek çok güzel bir şey. Ha, bu arada iğne yapma. İğne yaptım arkadaşlar. O da neydi biliyor musunuz? Eporon uygulaması yapmıştım hastaya kolundan. Stajyeri bulmak zor mu demişsiniz. Stajyerini okulum ayarladığı için bu konu hakkında pek bir bilgim yok. Ama pandemi şartlarından dolayı zaten kat kat zorlaştığı için hocalarımız da zorlanıyor. Diyaliz teknikeri hemşire olarak acilde, hastanede vesaire çalışabilir mi diye sordu. Bence böyle bir şey mümkün olamaz yani. Hemşire olarak olamaz. Çünkü biz öyle bir donanıma sahip değiliz. İki senelik bir eğitimle yani hemşirenin yerine hani çalışamazsınız bence.
Ben de öyle biliyorum. Çünkü diyaliz teknikeri olarak bir yere atandığınız zaman sizi oradan oynatamazlar ama mesela hemşire eğer diyalizde e, sertifikalı bir şekilde çalışıyorsa onu oynatabilirler diye biliyorum. Hani sen yarın acilde çalışacaksın gibisinden. Ama diyaliz teknikerinde öyle bir şey yaşanmaz diye biliyorum. İki senelik bir eğitimle bence bu mümkün değil. Şey olabilir. E, çünkü çevremde öyle olan var. Diyalizden değil de hani sağlık okuyup e, hastanede farklı bir alanda çalışan. Ama bence bu diyaliz teknikeri hemşire olarak bence olmaz yani. E, bölümle alakalı sorular bitti. Şimdi okulla alakalı bir kısa bir soru cevap yapalım. E, okulla alakalı da Medipol'de staja önem veriliyor mu diye bir soru gelmişti. E, her bölüm için aynı şeyi söyleyemem ama diyaliz için evet. Bu açıdan gerçekten çok e, mutluyum okulumdan e, staj konusunda. Dediğim gibi yerleştiriyorlar. Hatta şu an işte gene bir staj yerleştirmesi oldu. Ben de e, stajyerim belli. İnşallah hiçbir sorun olmazsa bu sefer farklı bir hastanede staja gideceğim. Yaz stajı zorunlu mu demişsiniz. Evet, yaz, yaz stajı Medipol'de zorunlu. otuz iş günü ya da yirmi iş günü yapabilirsiniz işte o arada bir şey yirmiden az olmayacak. Diyaliz okuyan biri stajı ne zaman başlar demişsiniz. Ee, arkadaşlar bu okuldan okula değişiyor. Mesela biz Medipol'de ne zaman başladık biliyor musunuz? Birinci sınıfın ikinci döneminde başladılar. Ben gitmemiştim ama ona. Medipol'ün hastanelerinde e, haftada bir gün gidiyordu arkadaşlarım, ben gitmiyordum çünkü bana aşırı uzaktı. Gerçi e, pandemi olduğu için aslında gitmiyordum bir nevi. Çünkü uzak olsa da gitmek zorundasınız. Çünkü dersiniz ve staj, yani ders adı altında bir staj ama gene de gitmek zorundaydınız. Ben pandemi olduğu için, yani dolaylı yönden pandemi olduğu için gidemedim. Çünkü hani normalde e, bu arada Medipol'ün Bağcılar Bağcılar Medipol, ay konuşamıyorum. Mega Medipol Bağcılar'dakine gidiyordular. Bana inanılmaz uzak. Hani pandemi olmasaydı servisler kalkıyordu. Hani o zaman serviste gidebilirdim ya da bir şekilde mecbur gitmek zorundaydım ama pandemi olduğu için gitmedim. Zaten haftada bir gün olduğu için pek de önemsemedim ama bence çok önemli. Çünkü ben yaz stajında staja çıktığım gibi böyle sudan çıkmış bir balık gibiydim. Hani hiç değilse orada böyle önden bir bir alana alışırdım, bir hastane ortamına. Çünkü daha önce hiç hastaneye gitmemiş biriyim yani, öyle düşünün. Öyle bir alana birden girince ve orada böyle bir şeyler öğreneceksiniz. Çok değişik yani. Gerçekten insan çok çekingen, özgüvensiz oluyor. Kitap aldınız mı? Ha bu arada önce stajı okul mu ayarladı? Zaten bunun cevabını verdim. Okul ayarladı, kendim bulmadım. İstanbul içindekilere okul ayarladı. İstanbul dışındakiler kendisi buldu. Ee, bu şekilde. Bazıları kariyer kapısına başvurdum bilmiyorum. Kariyer kapısı var biliyorsunuzdur. Ee, staj için oraya başvuru yapıyorsunuz. Ee, bazıları işte kendisi e, hani hastanelere gitti sordu işte ben staj yapmak istiyorum işte yapabilir miyim gibisinden öyle ayarlayanlar oldu biliyorum. Ee, onun dışında işte dediğim gibi İstanbul içindekilere biz hiç karışmadık. Hoca kendisi ayarladı, kontenjanları bize söyledi. İşte biz de evimize yakın, en yakın olanı tercih etmeye çalıştık. Bu şekildeydi yani. Üniforma hakkında soru var. Üniformaları Ee, onlar mı verdi, siz mi aldınız ee, gibi bir soru vardı. Bir iki kişi de duydum. Ee, kendim aldım ee, ama Medipol'ün belirlediği renkleri aldım. Ee, üstü beyaz, zarf yaka, altı da lacivert. Hani siz Medipol'deyseniz aklınıza bulunsun diye söylüyorum. Zaten hocanız size söyler. E, bu şekilde bundan bir de yaka kartı takmamız zorunluymuş. Yaka kartı takacağız. İşte bu şekilde Medipol'ün öğrencisi olarak stajda olduğumuz belli olsun diye sanırım. Bu şekilde işte. E, kendim aldım ama yani. Onlar vermedi. Herhangi bir medikalden alabilirsiniz. Bir nereden aldığımı sormuş çünkü. Her medikalde satılıyordur. Klasik yani. Stajla alakalı yere geldik. Asıl böyle eğlenceli cevaplamak istediğim yerler arkadaşlar. Bu arada bunu bugüne özel giydim. Gittim ütüledim. <laughs> Konsepte uygun olsun diye. Benim stajım da ne zaman başlıyor biliyor musunuz? dört Ekim'de stajım başlıyor. İnşallah güzel olur böyle gittiğim yer, insanlar falan. Ee, hadi bakalım. Şimdi staj sorularına gelelim. İlk staj günün nasıl geçti? Arkadaşlar çok kötü geçti. İnanılmaz kötü geçti. Anlatamam yani o duyguyu benim için. Çünkü daha önce hastaneye gitmemişim. Hastanenin bildiğiniz kendi semtimdeki hastane nerede onu bilmiyorum. O derece gitmedim. Allah şükür de hiç gitmek. İnşallah şey olmaz hani. Gerekmez. Gene ses geliyor. İnşallah sesim geliyordur. Ee, çok kötü geçti. Çünkü daha önce makineyi sayılı gördüm. Ee, sayılı dokundum. Hani bir iki kere makineye dokunmuşumdur Medipol'de. Ee, dediğim gibi zaten yüz yüze dersimiz pek yoktu. Ee, online'dan yani biliyorsunuz anlatmam gerek yok. Durumlar ortada zaten. Ee, dediğim gibi çok az gittik. Makineyi sayılı gördüm. Hiç değilse bir neye benzediğini biliyordum. Yani gittim oraya böyle çok heyecanlandım tabii ilk gittiğimde. Bir de e, sorumlu hemşirem bana izle dedi. Hani bugün ne yapıyorlar, işte nasıl işleyiş. Hani sadece e, slaytlardan böyle online'dan dinleyince gerçekten gerçekte o kadar farklı. Böyle eliniz birbirine dolaşıyor, eliniz ayağınız birbirine dolaşıyor yani. Çok garip bir duygu. Gittiğimde inan, keşke bana izle demeselerdi gerçekten. Keşke böyle izle değil de bence izle demeyin kimseye. Buradan hepsine, hemşirelere <laughs> sesleniyorum. Çok korkuyor. Yani gözünüz aşırı korkuyor. Çünkü hemşireler normal işini yapıyor ya, hızlı hızlı onu kapatıyor, onu yıkıyor. İşte hızlı hızlı e, makineyi setliyor, makineyi yıkıyor, makineyi siliyorlar. İşte her şey hızlı hızlı. Böyle bir de o klemplerin sesi böyle beni bir korkutmuştu. Tık tık bir şeyler yapıyor. O kadar hızlılar ki size anlatamam yani. Çok korkmuştu gerçekten gözüm. Dedim ki ya ben nasıl yapacağım? Gerçekten eve gittim ya dedim ben staja falan gitmek istemiyorum. Yok. Gerçekten çok korkmuştum. Ee, hani dedim ben makine setlemeyi bile yapamayacağım falan diyordum hani içimden. Ee, o kadar böyle hani aslında bana çok hızlı geliyor. Onlar normal ele alışmış tak tak yapıyorlar ama ben ben <laughs> ya arkadaşlar yani çok fenaydı. Orada hemşire gitmiş dört yüz elli pompa hızıyla makineyi serum çektiriyor makineye. Ben iki yüz elli ile başladım düşünün. Hatta iki yüz elli bile değil, yüz seksen ile falan başladım. Hani böyle farkları görünce Gözünüz çok korkuyor ama ikinci gün gittiğimde gerçekten çok iyiydi. Yani çok mutluydum. Yani çok öğren bir şeyleri öğrenmeye başlamıştım. Hani ilk gün izledim, aşırı korktum. İkinci gün gittim böyle gene ben üzgün, işte karamsar gittim. Sonra hemşire dedi işte gel sana makine setlemeyi öğreteyim falan dedi. Öyle öğretti. Dedim ben aa yapabiliyormuşum falan oldum böyle. Sonra işte ben yapıyordum. Hemşireler kontrol ediyordu. İşte diyordum hani şunu ben yaptım, kontrol eder misiniz falan diye. Öyle yavaş yavaş yapıyordum. Zaten bir yerden sonra artık siz, e, sizi bırakıyorlar. İşte onu setle, bunu setle, onu yapıyorsunuz. Siz bir daha kontrol etmiyorlar öğrendiğiniz görünce. Zaten yani belli niyetsinden. İşte ilk staj günüm böyle çok korkutucu geçmişti yani. Bir o günü hatırlayınca duygulanıyorum. E, yapamayacağım korkusu oldu mu demiş biri sorunun devamında, ne zaman geçti? Yani tabii ki oldu, dediğim gibi, anlattığım gibi bütün korkuyu zaten yansıttım size şu an. İkinci gün geçti arkadaşlar. Bir şeyleri öğrenmeye başladığınız zaman gerçekten böyle aa yapabiliyormuşum, o kadar da zor değilmiş. Mesela makineyi, mesela o mesela priming işlemi bana gene makine setlemekten sonra o da bana korkutucu geliyor. Sonra bir öğrendim. Bu ne dedim ya, bunda bir şey yokmuş hani. Hani her şeyi öğreniyorsunuz. Mantığını öğrendikten sonra zaten yapabiliyorsunuz. Bir de ben çok not alıyordum. Siz de not alın. E, hemşire ne yaptıysa gidiyordum. Mesela makine setleme hangisini kapattı, hangisini klempledi, hangisini taktı birbirine, hangi izolatörü bağladı. Hepsini not alıyordum adım adım. Sonra adım adım kendim kağıda bakarak yapıyordum. Ve daha sonra işte zaten öğreniyorsunuz. Elinizde hızlanıyor bu sayede. E, yaptıkça hızlanıyor. Makine setlemeye falan ne zaman elin alıştı demişsiniz. İşte dediğim gibi ilk hafta alıştı ya. İlk hafta dediğim gibi ilk iki üç gün ben böyle kontrol etti hemşirelerim. Sonra zaten e, eliniz alışıyor. Hatta son gün hemşirem demişti ki inşallah bu videoyu <laughs> izlemezler, utanırım. İnşallah izlemezler. İşte bayağı elini alışmış. Ben son gün artık duygusal e, bağlıyorum şeyleri falan. Elim bayağı alışmış falan demişlerdi. Demişti yani hemşirem. O zaman çok mutlu olmuştum. Böyle şeyler diyebilirsiniz stajyerlerinize, minik stajyerlere. <laughs> Çok mutlu oluyorsunuz gerçekten. Evet. Stajda ayak işi ya. <laughs> Bu klasik soru. Stajda amele gibi davranıyorlar mı? İşte yani amele gibi derken hani ayak işi yaptırıyorlar mı? İşte orayı temizle, çayı demle falan yaptırıyorlar mı? Ben de öyle bir şey olmadı. Ben zaten ayak işi olarak hiçbir işi görmedim gerçekten. Hani bana işte şunu şuraya getir dedikleri zaman bile ben onu öğren bir şeyi öğreneceğim diye koşa koşa götürüyordum. Yani gerçekten iyi ki de öyle yapmışım. Mesela hani sponge da yapıyordum. Ne bileyim sargı o bezleri de katlıyordum. Hani sponge'ları katlıyordum, poşetliyordum. İşte fırınlanacak ya onlar, hani poşetliyordum, işte makineden geçiriyordum. Hani bunları da hepsini ben bir tecrübe olarak bakmıştım. Hani işte bana niye bunları yaptırıyorlar ya işte falan, hiçbir zaman öyle bir şey düşünmedim. E gerçekten neye elinizi atarsınız o konuda hani bir şey öğreniyorsunuz ya, size hiç böyle ayak işi gibi gelmiyor.
İşte mesela bana şu kağıdı git hastaneye getir diyordular. Benim e, yaptığım yer de diyaliz merkezi değildi, ayrı bir hastanenin diyaliz bölümüydü. O yüzden hani çok böyle çok hasta yoktu ya da işte bir büyük bir diyaliz merkezi gibi değildi. E, hastanenin yanında minik bir diyaliz merkeziydi. İçin işte hastaneye gidiyordum bazen. Bir şey yolluyorlardı. İşte mesela ben bunların hepsini gittiğimde aa diyorum işte iyi oldu hani geldiğim, hatta daha fazla yollasınlar ki hiç değilse hastaneyi de birazcık öğreneyim diyordum. Bu şekildeydi işte. Kapanmadı değil mi video? <laughs> Korkuyorum. Ee, bu şekildeydi yani. Öyle ayak işi pek yaptırmadılar. Yani hiç yaptırmadılar hatta. Hiçbirine de zaten ben ayak işi olarak bakmadım. Ee, elin hemen alıştı mı genel olarak? E, elim hemen alıştı, evet. Öğrendikten sonra dediğim gibi not alıyordum. Not alarak onları yapıyordum. Daha sonra not e, bakmadan yapıyordum. Hani öğreniyordum artık. Ondan sonra zaten tak tak yapmaya başlıyorsunuz siz de. Zaten bir yerden sonra eliniz alışsın. Yoksa yani bazı şeylerden geri kalıyorsunuz. O iki saat makine setlerken e, diğer tarafta başka şeyler öğrenebilirsiniz mesela. Böyle şeyler. Eve gittiğinizde de çalışın. Ben gerçekten not, de, not kağıdı ve kalemle geziyordum. E, hemşirelerin mesela diyalizde hastayı alırken nasıl alıyor, ilk neyi yapıyor. Bazı tabii herkesin tekniği farklı ama temel olarak hepsi aynı olduğu için e, işte hangisini yapıyor? Ben de işte pompayı indir, işte pompayı azalttı, işte şunu çıkardı, arteri bağladı, bunu yaptı, seruma taktı gibi şeyleri hep e, not alıyordum. Sonra işte artık bağdaştırmaya, hatta uzun bir süre not aldım. Sonra artık e, hatta birazcık geç kaldım. Yani ben biraz atılgan, atılgan olmanız gerekiyor diye şey staj konusunda. E, çünkü hani ben şanslıydım belki, hemşire e, sürekli bana hani ben isteme yani istemesem dediğim hani gidip söylemesem de işte gel Dilara bunu öğren, işte gel Dilara şunu yap, işte sana bunu yaptırsınlar diye ses söylüyor. Mesela siz utanıyorsunuz gidip söylemeye, çekiniyorsunuz ama e, işte oradaki insanlar insanlara da çok bağlı ya. Mesela o hemşire öyle şey yapmasaydı ben büyük ihtimalle çok daha korkacaktı. İkinci günden itibaren gene gözüm gene çok çekingen, söyleyemeyecektim kimseye bir şey, hani ben yapabilir miyim gibi sen. Artık sonlara doğru işte ben diyalize alabilir miyim? Zaten son günlerim, son haftam falan kalmıştı. Artık işte ben önden gidiyorum. İki dakika kaldı. Hemen gidiyorum. Ev, eldivenlerimi gidiyorum. İşte giyiyorum. Hemen işte ben yapabilir miyim? Ben yapabilir miyim falan. Zaten bir ayın sonuna keşke daha uzun olsaydı. Bir ayın sonuna doğru böyle hemşirelerle falan hani işte ben yapabilir miyim? İşte siz gelmeyin isterseniz falan böyle şeyler oluyordu yani. Staja kaç saat gidiyordun dediler, demişsiniz. Ya şöyleydi, benim gittiğim evvel ki merkezden merkeze saatler değişir. Ama genel olarak zaten sizin sekiz saat çalışmanız gerekiyor diye biliyorum yani stajyerler olarak. E, sekiz buçukta gitme saatim vardı. dört buçukta da çıkışım vardı galiba. Öyle bir şeydi, evet. Ben ama ben mesela sekiz buçukta gitmiyorum. Çünkü gittiğim saat çok ara bir saatti. Zaten iki seans vardı gittiğim merkezde. Biri sabah yedide hastalar diyalize alınıyordu. E, on bire, on bir buçuğa kadar işte onlarla ilgileniyorlardı. Sonra e, ara oluyordu işte. Hastaları diyalizden çıkartıyorlardı birinci seansı, ikinci seansı diyalize alıyorlardı. Hani tam ben sadece bir tanesini görebiliyordum gittiğim zaman giriş olarak.
Karışık mı anlattım? İşte sabah sekiz buçukta gidersem ilk hastaların diyalize alınışını kaçırıyordum. O yüzden e, yedide gidiyordum ben genel. Hatta herkesten önce gidiyordum ben. E, hani hemşireler daha gelmemiş oluyordu. Abla açıyordu işte makineleri e, yıkamaya başlıyordu. Yani e, serum çektirmeye başlıyordu. Ben mesela e, gidiyordum, hemen yapmaya başlıyordum. Ne kadar çok yaparsam benim için o kadar kârdı. Ve hani öğlen hastalarının diyalize alınışını görmek benim için yeterli olmuyordu. Zaten ben ikinci günden mi itibaren ne? Üçüncü günden belki de itibaren hep sabah erken gittim yani. İki seansın alınış ve çıkışlarını gördüm. Ee, çok çok iyi oldu benim için bu gerçekten. Ee, çünkü öğleni öğlen yapıyordum ya, ertesi gün öğlene kadar onu unutuyordum. Yani sabah yapıyordum, öğlen pekiştirmiş oluyordum gibi düşünebilirsiniz. Ee, zaten dört buçukta mıydı çıkışımız? Ya da beş buçuk muydu? Öyle bir şey. Zaten yani hastalar ne zaman diyalizden çıkarsa o zaman sizin de işiniz bitiyor. Ee, ben zaten yani sonuna kadar kalma taraftarıydım. Hani sürem bitse de ben gene devam ediyordum. Staj defteri doldurduğumu doldurdum. E, staj defterini de hocamız atmıştı e, şey olarak, dosya olarak atmıştı bize. Onu kırtasiyeden çıkarttım ama bizim staj defterimizde çok az bir yer vardı. Böyle mesela bazı arkadaşlar bana attı işte ne yaptın, nasıl doldurdun gibi soru sormak için. Bazılarınınki günlük gibi hani böyle sayfa sayfa yazmışlar. Ben dedim ben hiç böyle bir şey yapmadım. Acaba öyle mi yapmam gerekiyordu? Onu da düşünmedim değil. Hani belki ek dosyaya falan yazmam gerekiyor muydu bilmiyorum. Ee, öyle yapan var mı ondan da haberim yok bizim sınıftan. Ama bizimki sadece şöyle uzun bir kutu vardı. Oraya günlük kısa kısa ne yazdım? İşte tansiyon ölçüm. Ha, bu arada ne yaptığımı da sormuştunuz. Onları da anlatayım bari böyle. İşte gidiyordum. İlk de öğrendiğim şey, öğrenemediğim şey tansiyon ölçmeydi. Sonra hala da öğrenemedim. Yani o şey pompalı var ya böyle manuel olan. <laughs> Onunla yapamıyorum. İnşallah gittiğim yerde güzel öğrenirim. Orada da çok öğrettiler. İşte şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın, duydukça alışacaksın diye çok şey yaptılar ama ben böyle yapamadığımı görünce ondan birazcık kaçmıştım. E, tansiyonları ölçüyordum, ateşleri ölçüyordum. E, bir de orada şey vardı, dijital e, tansiyon aleti vardı. Onunla ölçmeye başlamıştım daha sonra zaten. Ben ölçmüş olmuyorum, makine ölçüyor. İşte onların notlarını alıyordum. Ateşlerini ölçüyordum, onların notlarını alıyordum. Makine setlemeyi öğrenmiştim. Makine setlemeyi. Mesela gün gün öğrendiğim şeyleri öğrendiğim şeyleri katarak onları işte yapıyordum. Bir gün makine setlemeyi öğrendim. Diğer gün priming öğrendim. Sonra diğer gün ikisini birlikte yapıyordum. Böyle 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 katlana katlana ben en son işte diyalizden çıkartmaya kadar geldim. Bir tek iğne girişini yapmadım. Onu da sormuştunuz. E, fistüle iğne girişi yapmadım. E, kateterli hastayı falan bağladım e, diyalize ama e, iğne girişini yapmadım. Bunun için de acele etmedim açıkçası. Çünkü yani daha birinci sınıftım. Yani onun için zamanım vardı bence. O yüzden ikinci sınıfa bıraktım onu. Stajdan kaç aldın? Orada mı kalmıştık ya? Of, çok karıştı biliyor musunuz? Neyse, stajdan doksan aldım. Onun da on puanı tansiyondan e, gitti. Dediğim gibi tansiyon ölçmeyi öğrenemedim. İnşallah öğrenim yani çok saçma anladınız mı? Diyaliz asıl tansiyon ölçeceksiniz yani.
Hangi belgeler isteniyor? E, devletteyseniz, tekrar kesilmesin de, devletteyseniz birçok belge isteniyor özel ve devlet için ama e, devlet e, tam teşekküllü bir hastaneden heyet raporu isteniyor. Devlette staj yapacaksanız, yani ben mesela aldım heyet raporunu, on bir tane doktora falan gözüktüm. Ee, ve bir hafta falan sürdü benim bu işlemleri halletmem. O yüzden siz de staja başlayacaksanız e, ona göre erkenden halletmeye bakın. Onun dışında hepatitle alakalı belgeleriniz, işte hemogramlarınız falan filan bir sürü belge isteniyor. İşte tetanoz aşısı oldunuz mu gibi aşılarınızı yaptırdınız mı, bunların belgeleri gibi gibi bir sürü belge var. Ee, özel için e, heyet raporu istenmiyor diye biliyorum. Normal sağlık raporu getirseniz de olur. Stajdan para alıyor musun? Yaz stajında devlette, özellikler almıyor diye biliyorum. E, devlette yaz stajı yapanlar aldı. Yani ben aldım. Devlette yapan arkadaşlarım da aldı. beş yüz altmış üç T L mi ne aldım? Zaten yirmi iki üç günü yaptığım, iş günü yaptığım için iyi bir para yani. Yol paranızı karşılaması yetiyor aslında. Zaten orada öğrendiklerinizin yanında para bile hani para ikinci, bayağı ikinci planda kalıyor. Ben zaten haberim bile yoktu para alacağımdan. Ben stajım bittikten sonra gittim I B A N'ımı verdim yani, düşünün. İşte devlette şey yapmanın faydaları: bir, e, staj ücreti alırsınız. İki, yemeğiniz karşılanır. Bu şekilde yani. Birkaç kişi sormuştu işte sağlık çıkışlı değilim yapabilir miyim diye. Yaparsınız arkadaşlar. Bölümde sağlık çıkışlı evet çok var ama olmayan da çok var. O yüzden sorun olmaz yani. Zaten sıfırdan öğretiyorlar. Hatta bana hiç şey bile dememişlerdi işte sen bunu okulda öğrenmişsindir, üniversitede öğrenmişsindir. İşte bunu benim söylememe gerek yok bile kimse demedi. Herkes sanki ben böyle yoldan geçen biriymişim gibi, sıfır bilgisiz biri olarak beni öyle düşünerek her şeyi anlattılar. Allah razı olsun, her şeyi temelden yani en sıfırdan alarak anlattılar. Hani sen bunu biliyorsundur, bunu anlatmayayım zaten biliyorsun diye hiçbir şey demediler bana. Bu şekilde yani güzeldi ya, çok güzel günlerdi. İyi ki o staj videosunu da çekmişim, onu da izleyin. Orada zaten hastalar yok. Hastaları diyalizi alırken çıkartırken göstermiyorum ama priming falan var yani. Hastaları çekmemiştim. Aşırı bana şey diyen vardı, dersler zor mu, nasıl, kolay mı? Ya bu inanılmaz kişiden kişiye göre değişir. O yüzden pek bir şey diyemiyordum. Yani dersler zor mu? Çalışana her şey kolay arkadaşlar. Ama tabii ki bölümün zorlukları var. Hiçbir bölüm zor, şey kolay değil. Her işin zorluğu var. Dersleri bir şekilde gene öğrenirsiniz, yaparsınız ama uygulama kısmı var, unutmayın. Yani sevecek misiniz? Yani ileride ben bu işi yaparken mutlu olur muyum? Bunları da düşünerek yapın. Mesela ben de K P S S'ye çalışacağım, biliyor musunuz? <laughs> K P S S kitaplarımı aldım. İçeride duruyorlar yani. Gerçekten başlamam gerekiyor. Ee, aslında başlayacaktım ama bir baktım üç gün staj, iki gün okul. Bahaneler, baktım bahaneler geliyor. Dedim onlar biraz daha orada dursun ama gerçekten çalışmam lazım. Ee, Bir an önce böyle ya inşallah bu kanalda atandım yazılı bir video atmak nasip olur. İnşallah. Hayırlısı olsun hepimizin hakkında. Bugünlük soru cevap, yani soru cevaplarımız bu kadardı. Bir çok cevapladım stajın alt, staj videosunun altında çok cevapladım. Instagram'dan çok cevapladım ama gene de e, bir şeyler oturmamışsa yani çok, çünkü üstten anlatmış olabilirim. Saçma yerlerde detaya girmiş olabilirim. Çünkü gerçekten kamera karşısında konuşmak inanılmaz zor. Çok kolay gözüküyor oradan, biliyorum. Ben de YouTube izleyicisiyim. Ama gerçekten çok zor yani. İlginizi çekerse yani kanalımda sağlıklı tarifler falan da var. Bu şekilde yani. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah konuşabilmişimdir. İnşallah yanlış bilgi vermemişimdir. Ama genel olarak zaten kendim, kendi okulumdan bahsettim. Kendi şeylerimden bahsettiğim için, deneyimlerimden bahsettiğim için çok da yanlış bir şey söylememişimdir.